Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalımın büyük ihtimalle ilk videosu olacak. Buraya mı bakmam lazım? Az önce buraya. Bu kanalımın ilk vlogu olacak. İlk videosundan da ziyade. Daha bu şeylerde, bu video işlerinde yeni olduğum için aksilikler olabilir. Video kazaları, video sıkıntıları, dışarıdan çok fazla ses gelmesi, öyle birçok şey gerçekleşebilir. Çünkü daha profesyonel değilim ve profesyonel bir ekibim de yok. Kendi çapında video çekiyorum işte. Evet, bugünkü vlogumuzun konusu bu arada Hıdırellez. Hıdırellez nedir? Bilmeyenler için anlatayım. Baharın gelişini kutlamak amacıyla ortaya çıkan bir gün. Nevruz'a benziyor. Ateşten atlanıyor. Dilek yazılıyor. Haliçe atıyoruz kağıtlarla. Allah'tan diliyoruz. Ya aslında insanların eğlenmek için uydurduğu mu diyeyim artık. Gerçi batıl inançlara inanan çok fazla insan var. Onlar için aslında bunlar uydurma değil, gerçekler. Çünkü niye? Hızır Baba'dan bunu istiyorsun işte, Allah dostu, o sana yardım ediyor falan filan. Bakalım eğer olursa ben de bu videonun, çok abartmayayım. Şimdi isteklerde de abartma olmaz. Bu videonun belki 100.000 izlenmesini isteyeceğim.
What? What the f***?
Bakalım, şimdi işten çıktım. Eve doğru geçiyoruz. Evden sonra da Balat'a geçeceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda doğru, Balat'a doğru gitmece.
Yok amına.
Şu anki görüntü tabi sabahtan daha da karanlık. Normal olarak. Çünkü eve gittim. Biraz yemek yedim, giyindim falan filan, çıktık bakalım. Üstüme ceket alıp almamayı düşündüm. Dedim belki gece soğuk olur diye alayım dedim. Böyle video çekmek, kolu uzatmak falan şu an çok garip. Millet sanki bütün millet sizi izliyormuş gibi geliyor ki izliyorlar.
<laughs> Yeah, boy.
O yüzden biraz utanç verici. Ama zamanla alışırım. Zamanla alışılmayacak bir şey yok. Bu video çekme olayını da ilk başta Öyle bakıyordum. Şimdi artık öyle bakmıyorum. Şimdi sadece video çekeyim de diyorum, kafam dağılsın. Bakalım ama şu an mesela çok insan olmasa da mahallede daha fazla insan olacağı için büyük ihtimalle bu durumu aşmam lazım. İnşallah aşarız bu durumu. Neyse, mahalleye geldikten sonra devam ederiz. Şimdi sıkıntı bir yokuştan ineceğim çünkü. Mahallede görüşmek üzere. Evet, burası biraz ilginç bir mahalle. Aslında benim küçüklüğümün geçtiği mahalle ama asimile olmuşuz zamanla. Bayağı değişik. Az önce gördüklerimi gerçi siz de videoda göreceksiniz şu an ama belki müziği aynı olmayabilir. Telif hakları yüzünden. Burada bütün mahallede böyle göstereyim size. Böyle arkamda gördüğünüz gibi ateş yakılıyor, oynanıyor. Bir de üstüne dilek yazılıyor, Haliç'e geri atılıyor dilekler. Dilekler kabul olsun diyor. Gerçi anlattım bunu. Kaç kere anlatıyorum.
Stop it. Get some help.
Olsun. İlk vlogun zevali olmaz.
İyi bayramlar, iyi bayramlar.
Göç etmek için doğdular. Ya göç edeceklerdi ya da sürüden ayrılacaklardı. Biz göç etmeyi tercih ettik. Göç etmeyi. Haliç yine bildiğimiz gibi yine kalabalık. Ama bugünün tek bir şeyi farkı Hıdırellez. <laughs> Bakalım. Birazdan bu tarafları da size göstereceğim.
Nereye yapacağım videoyu?
Hayranlarım soruyor nereye gideceğim. <laughs> Allah'ım. Bu arada şimdiden söyleyeyim. Kanala alalım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın şimdiden ve videoyu paylaşabilirsiniz. Evet, birazdan bu görmüş olduğunuz Haliç Boğazı'na dileklerimizi atacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk dileğimizi atıyoruz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Haliç'in engin sularına. Çevreyi kirletmiyoruz böyle arkadaşlar. Siz o kadar da şey yapmayın, duyar kasmayın. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Ateşten atladık, dileğimizi tuttuk, oynadık oynadık. Çoğu yere çekemedim çünkü aşırı fazla ses var bu taraflarda. Bu benim ilk vlog denememdi. Ne kadar düzgün olmuş, ne kadar olmamış, ne kadar başarılı olacak. Hepsini hep beraber sizinle birlikte göreceğim ben de. Çünkü bilmiyorum gerçekten olmuş mu olmamış mı. Hep beraber izleriz. Ama eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve geliştirmemi istediğiniz veya şu yönünü geliştir daha iyi olur dediğiniz bir nokta varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.